Merhabalar, Mahiyle Herşeyden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir önceki videomda kesimini yapmış olduğum çocuk şortunun dikimini paylaşmak istiyorum. Kumaşımızın iyi yüzünü sererek kesimini yapmıştık. İlk etapta bunu dikişe hazırlayacağız. Bu arka parçam şu şekilde alıyorum. Burası çatağı kısmı, şöyle daha göstereceğim. Şurası çatağı kısmı, burası bel, burası da bacak kısmı. Bu şekilde kumaşımın herhangi bir tanesini yüzü yukarı gelecek şekilde serdim. Aynı şekilde diğerini de yüzü yüzüne bakacak şekilde fakat bel bele denk gelecek şekilde seriyorum. Şu şekilde seriyorum. İlk etapta çatağı kısmını dikeceğiz. Çatağı kısımlarını şöyle birleştiriyorum. Dikişe hazırlıyorum. Bel kısmı, burası da çatağı kısmının bacak kısmı. Şöyle çatağı kısmı. Şimdi bu çatağı kısmını dikeceğiz. Ben kumaşım çok ligralı olduğu için direkt overlock'la gideceğim. Eğer esnemeyen bir kumaşsa dikiş makinesiyle gidebilirsiniz ya da overlock makineniz yoksa dikiş makinesiyle gidip sonrasında makinenizin zikzak ayarına getirip zikzakla gidebilirsiniz. Direkt overlock'unu çekeceğim. İlk etapta buranın overlock'unu çekeceğim. Bu arka. Şimdi önü de aynı şekilde şöyle kumaşımın iyi yüzünü ve bel kısmını seriyorum. Üzerine de iyi yüzü iyi yüzü birbirine gelecek şekilde bel kısmı bel kısmına gelecek şekilde seriyorum. Bunun da çatağı kısmını şu şekilde düzenleyelim. Böyle şu şekilde overlock'u hazırlayalım. Dikimi hazırlayalım. Bel kısmına bir tane iğne tutturdum. Çatağı kısmına da bir tane iğne tutturdum. Evet, şimdi burayı böyle overlock'la gidip geleceğim. Diğer çatağını da overlock'la gidip geleceğim. Evet, bu şekilde bel kısmını overlock makinesine yerleştirdim. Ve overlock'unu gideceğim. Evet, devam ediyorum. Çatağının kavisli yerine geldim. Yaklaşınca iğnemi çıkartıp devam ediyorum. Evet, bu şekilde diktim. Aynı şekilde arkayı da dikmeye devam ediyorum. Önü diktim.
Evet, bunu da overlock'unu çektim, bitirdim. Şimdi bu şekilde serelim. Bel kısmı burası. Diğerinin de bel kısmını yüzü şu şekilde, yüzü yüzüne bakacak şekilde serelim. Bel kısmını bel kısmına birleştiriyoruz. Şimdi ilk etapta kenar dikişlerini gideceğiz. Kenarlara şöyle iğne tutturalım. Ve bacak kısmına da, bel kısmına iğne tutturdum. Bacak kısmına da iğne tutturalım. Aynı şekilde diğer tarafa da aynı işlemi yapalım. Bel kısmını, ikisinin bel kısmını birleştirelim. Bir tane iğne yardımıyla. Sonrasında bacak kısmını da birleştirelim. Şu şekilde. Bacak kısmının da sonuna iğne takalım. Dilerseniz aralara da iğneler takabilirsiniz. Şu şekilde. Sonrasında da çatağını dikeceğiz. Şu şekilde makine dikişini ya da overlock'ını gidelim. Aynı şekilde buranın da overlock'ını veya makine dikişini gidelim. Ben şimdi overlock'la gideceğim her iki tarafı da. Evet, bel kısmından başladım overlock'ını gitmeye şu şekilde. Siz de makine dikişi gidiyorsanız bel kısmından aşağıya kadar, sonuna kadar makine dikişini gidin. Şu şekilde düzenleyin, arada potluk olmadan. Bu şekilde bir kenarı bitirdim. Şimdi diğer kenara gideceğim. Bunu da bel kısmından başlıyorum. Şu şekilde iğnesini çıkartıp overlock makinama yerleştirip overlock'ını gideceğim. Bu şekilde devam ediyorum. Şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Daha önceki videolarımda bahsettiğimi zannediyorum ama şimdi bunları aynı hizada olduktan sonra ister iğneyi çıkartalım, istersek çıkartmayalım. İğne varken de yapabiliriz. Şu şekilde aynı hizaya getirip tutalım. Elimizin içerisinde toplayacağız. Aynı hizaya getirip tutalım. Aynı hizaya getirip tutalım. Şimdi ben bu yöntemle yaptığım için aralara iğne takmıyorum. Aynı hizaya getirip tutalım. Bu şekilde bittikçe açalım. Hani az az. Siz de isterseniz bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz iğne takabilirsiniz. Makine önüne geldikçe, ayağına geldikçe iğneleri çekebilirsiniz. Evet, şortumuzun kenarları da bu şekilde bitti. Şimdi çatağını birleştireceğiz. Şöyle çatağından aşağıya bacak kısımlarını birleştireceğiz. Burada dikkat etmemiz gereken önemli bir püf noktası var. Şimdi ön ve arka Dikişleri birbirine ve aynı boyda olacak. Buna dikkat edeceğiz. Hem dikişleri birbirine denk gelecek hem de aynı boyda olacak. İlk etapta boyunu ayarlayıp sonrasında da şöyle dikişlerimizi ayarlayıp iğnemizi hemen kaydırmadan şu şekilde iğnemizi takalım. Şu şekilde kapandığını düşünsek. Evet. Şimdi buradan aşağıya doğru iğnelerimizi takalım. Bunlar aynı boyda olacak. Kafa karıştırmasın. Onu da belirtmek istiyorum. Şu şekilde ilk etapta buraya bir tane iğnemizi takalım. Sonra arasındaki arka geniş gibi görünür. Ön da şey gibi görünür. O kafa karıştırmasın. Bunu belirtmek istiyorum. Evet. Hani arka yamukmuş gibi durur. Ama aslında öyle değildir. Arka kalçadan dolayı büyüktür. Öne nazaran. Bu şekilde makine dikişini gideceğiz bu tarafına. Aynı şekilde burayı da öyle hazır iğneleyelim. Bacak kısmından başladım. Çatal kısmına doğru ilerliyorum. Şimdi tam çatal kısmına geldim. Bu bacağı geçtiğim için şuradaki fazlalıkları şöyle bu tarafa atıyorum ve arkada kumaş katı arkada dikkat ediyorum. Yani bir kırışıklık olmamasına, kesilmemesi adına, dikilmemesi adına şöyle bir düzeltiyorum, bakıyorum. Şimdi bu iğnemi çekeceğim. Artık bu bacağı geçtim. Overlock'uma gideceğim. Şu şekilde. Tekrar diğer iğnemi çekiyorum. Devam ediyorum bu bacağın sonuna kadar. Evet, bu şekilde diktim. Şimdi şunu belirtmek istiyorum. Kemer kumaşımızı ayrıyeten böyle kesmiştik. Bunun dikimini ne kadar boyu olacağını belirtmek istiyorum. Şimdi bele göre ölçeceğiz. Bele göre ölçeceğiz. Kaç santimetre demiştik? Bu böyle çepeçevre ölçtüğümüzde çıkan sayı kadar da kemerimizin boyu olacak. Yani şu şekilde. Mesela bu dikişten başladığımı düşünelim. Şöyle çepeçevre ölçüyorum. Şimdi ben kemerimi ölçtüm. Belimi ölçtüm pardon. 109 santimetre çıktı. 2 santimetre dikiş verdim. 111 santimetreden kestim. Dediğim gibi çok likralı olduğu için ölçüm esnasında bana tam sayıyı da vermemiş olabilir. Fazla vermiş olabilir.
Sizin kendi kumaşınız, yani benim belim esnemiş olabilir, onu demek istedim. Kumaşım çok geniş olduğu için belki sizin kumaşınız bu kadar esnemiyordur. Siz dikmiş olduğunuz şu andaki şortun belini ölçün mezroyla çepeçevre. Artı 2 dikiş payı verin. Kemerinizi böyle bir şekilde kesin. Kesme boyu ne kadar olacağını detaylı bir şekilde kesim videosunda paylaşmıştım. Lastiğe göre değişkenlik göstereceğini söylemiştim. Benimki şu an 8 santimetre. Şimdi ben bu kumaşım yetmedi. Şöyle bir ek ekliyorum belime. Bunu makinedik overlock'unu gideceğim. Sonrasında da çocuğumuzun beline göre, yapacağımız çocuğun beline göre lastiğimizi alalım. Şöyle bir kavralayalım. Lastiğin esneklik durumuna göre değişkenlik göstermekle birlikte burada bir püf noktası söylemek istiyorum. Ama en garanti şey, çocuk yakındaysa çocuğun beline şöyle bir kavralamak, nasıl, rahat mı hani diye sorup sonrasında 1 santimetre 1 santimetre pay verip kesmek. Ama yine de çocuk yanınızda yoksa, lastiğiniz çok aşırı derecede esnek değilse bir püf noktası vermek istiyorum. Şöyle bir. Ama benim önerim çocuğun belini ölçmek ya da kıyafetindeki kıyafetini ölçmek. Kıyafetinin belini ölçmek. Şort kıyafetinin veya işte pijama fark etmez. Neyse. Şimdi şöyle lastiği ikiye katladığımızda, yandan aldığımızda şu ortayı 2 ya da 3 parmak geçiyor. Dediğim gibi bu değişkenlik gösterir. Ama buna bağlı kalmayın. Benim önerim çocuğun belini ölçmenizi, tekrar söylüyorum. Çünkü bu lastiğin esnekliği, bolluğuna göre esnekse mesela bu sayı azalacaktır demek istediğim. Lastik aşırı derecede çok esnekse, yumuşaksa. Ama yine de çocuk ölçme imkanınız yoksa yapacağınız kişiye bu yöntemi de uygulayabilirsiniz. De git gel yapıyorum. Bu şekilde lastiğimi hazırladım. Şimdi kemerimizi de şu şekilde iyi yüzü iyi yüzüne gelecek şekilde birleştirelim ve buradan böyle düz bir makine dikişi dikerek kemerimizi kapatmış olalım. Şu şekilde olacak. Şimdi buradan böyle bir makine dikişi gidelim. Bu şekilde dikişini gidiyorum. Makine dikişini. Şimdi bu şekilde kemerimizi açalım. Lastiğimizi hem kapatalım hem de şu şekilde aynı hizada olmasına dikkat edelim. Buradan böyle makine dikişini gidelim. Lastiğimizi dikmemeye dikkat edelim. Şu şekilde benim için şöyle bu yönde benim için daha rahat olacak dikişi dikmek. Bu şekilde ayarlıyoruz. Makine ayağının altına yerleştiriyoruz. Şöyle dikiş olan yerden yapıyorum. Dikişlerimi bir tarafa döndürüyorum. Sonrasında da kapatıyorum. Dikiş olan yerden başlıyorum.
Geri dikişimi yaptım. Böyle lastiği dikmeden şu şekilde makine dikişimi gideceğim. Tekrar bunu düzenliyorum. Aynı şekilde tekrar makine dikişimi gidiyorum böyle. Bu şekilde biraz diktikten sonra şöyle büzgülerle ilerletelim. Hem lastiğimizi çekelim. Böyle böyle devam edelim. Bu şekilde büzgülerimizi ilerleterek sona doğru geldik. Evet, burada da geri dikişimi yapıyorum. Şimdi bu şekilde kemerimiz bitti. Eşit bir şekilde büzgülerini dağıtalım. Dağıttıktan sonra zaten bir yeri dikişliydi. Tam dikişin karşısını şu şekilde çekiyorum. Bu şekilde parmağımı geçiriyorum. Ortasını bulmuş oluyorum. Buraya bir tane iğne takacağım. Tam burası benim kemerimin şu anda ortası. Şimdi bu iğne takmış olduğum yerle dikişli olan yerinde tam ortasını buluyorum. Yani şöyle yapıyorum. İğne taktığım yerle dikişli olan yeri birbirine denk getiriyorum. Şu şekilde. Şimdi yani kemerimin tam 4 parçaya, 4 eşit parçaya ayırıyorum ve işaretlerimi koyuyorum. Evet. Şu şekilde. Tam bunun karşısına da iğnemizi takalım. Şimdi burası ortası oldu. Orta kenar fark etmez. 4 eşit parçaya kemerimizi ayırdık. Şu ilk etapta şöyle 2'ye ve iğne taktık. Yani iğne taktık. Sonrasında da tam ortadan şu şekilde. Burası dikişli olan yeri, burası da iğneli olan yeri. Hatta dikişli olan yerine de iğne takmak istiyorum kaymaması adına. Büzgülerden dolayı kaymaması adına. Evet. Kemerimizi 4 eşit parçaya ayırıp iğnelerimizi taktık. Şimdi bizim şortumuzun da yan dikişi, iki yan dikişi, iki de orta dikişi var. Şimdi her bu kemerdeki almış olduğumuz işaretler birbirine denk gelecek. Şu şekilde yüzü yüzüne denk gelecek şekilde şu şekilde yerleştirelim. Bu iğneyi alalım buraya, birlikte iğneleyelim. Şu şekilde birlikte iğneleyelim. Bu kenar. Şimdi gelelim ortaya gelelim. Ortaya da diğer sıradaki iğnemizi alalım. Ortaya da bunu iğneleyelim. Şu şekilde iğneledim. Şimdi gelelim diğer iğnemizi de. Bende çok dikiş oldu bu arada. Diğer iğnemizi de Kenara, diğer kenara iğneleyelim. Dikiş olma sebebi de zaten büzgülerden onlar fark edilmeyecektir de dikiş olma sebebi de kemer boyum yetmedi. Kumaş ekledim. Şimdi tam arkaya geldik. Arka orta dikişindeyim. Buraya da diğer iğnemizi olan yeri şu şekilde iğneliyorum. Şimdi bunların ben overlock'una gideceğim. Siz de makine dikişi gidin overlock'unuz yoksa sonrasında da zikzak gidebilirsiniz. Evet, bu şekilde overlock'u ayarlıyoruz ilk etapta. Evet, bu şekilde büzgülere dikkat edelim. Gerdiriyoruz. Gerdiriyoruz. Aynı zamanda da belimizle aynı hizada oluyor. Bu şekilde overlock'unu gideceğiz. Arkadan da diğer elimle de arkadan şu şekilde tekrar böyle dikkat ederek belle kemerin aynı hizada olmasına hafiften de gerdiriyoruz. Bu şekilde gerdiriyoruz. Kemerle beli aynı hizada olmasına dikkat ediyoruz. Sonrasında da overlock'unu gidiyoruz. Bakın bu iğne de bitti. Evet, bu şekilde overlock'unu gittim. Sonrasında şöyle büküyorum. Makine dikişine geçiyorum. Evet, şortumuz bitmiş bulunmaktadır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.